Serdar Güneş, Karacakurt Köyleri Türkmen Dernek Başkanı. Bugün burada Kırşehir'de basın mensuplarıyla bir araya gelip bir tanışma toplantısı, bir sohbet toplantısı düzenlemek istedik. Hem yaklaşan Kurban Bayramı'nı beraber kutlayalım istedik. Bunun için bugün buradayız. Bize bu mekanı açan Kırşehir Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu ve Başkan Yardımcımız Nuri Araz Bey'e teşekkür ederek başlamak istiyorum. Karacakurt Türkmenleri bildiğiniz gibi Kırşehir bölgesinde yoğun olarak yaşayan en büyük Türkmen aşiretlerinden bir tanesi. Bölgede 80'den fazla köyde yaşıyoruz. Aşiretimiz bu bölgelere 1610'lu yıllarda Urfa Karacadağ bölgesinde çıkıp gelmiş. Ve o günden bugüne hala yaşamını devam ettiren bir aşiret. Kırşehir'in ekonomik, sosyal, siyasi anlamda her boyutunda olan bir aşiret. Rahmetli Osman Bölükbaşı Karacakurt Türkmenlerinin aynı zamanda hem beyidir hem de Türk siyasetinde unutulmaz isimlerinden bir tanesidir. 2004 yılında Mucur'da arkadaşlarla bir araya gelip kurduğumuz Karacakurt Derneğimiz de bu sene 19 yaşında. Zaman zaman faaliyetlerimiz oluyor, faaliyetler yapıyoruz. Bunlardan örnek verecek olursak şimdiye kadar 6 defa Türkmen toyu düzenledik. Bunu sadece Mucur ve Kırşehir çapında değil, Türkiye genelindeki Yörük Türkmen Derneklerinin katılımıyla beraber düzenledik. İşte salon toplantılarımız, tiyatro gösterilerimiz, konferanslarımız, zaman zaman bunları yapıyoruz. Elimizde geldiğince amacımız Kırşehir'i, Mucur'u tanıtmak, Karacakurt Türkmenlerini tanıtmak, Karacakurt Türkmenlerinin kültürüne sahip çıkmak, geçmişte yaşanan olayları gelecek nesillerine aktarmak. Bunun için 19 senedir mücadele ediyoruz ve mücadelemize devam edeceğiz. Arkadaşlar, Karacakurt Köyleri Türkmen Derneği'nin düzenlemiş olduğu Kırşehir'deki basın mensuplarıyla bir araya gelme toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Bugün burada olmamızın sebebi hem bölgemizde yaşayan en büyük Türkmen aşireti olan Karacakurtlarla ilgili bilgi vermek, hem dernek yapısıyla ilgili bilgi vermek, hem de birkaç tane bizi rahatsız eden söylemlerle ilgili sizlerle de paylaşımda bulunmak ve bunu zaman içerisinde gidermeye çalışmak.
Karacakurt Türkmenleri elde ettiğimiz bilgilerle Siderya bölgesinden çıkıp Anadolu'ya gelen Beydilli boyuna bağlı bir Türkmen aşireti. Seceremizi sayacak olursak Oğuz Türkmenlerinin Bozok kolundan Yıldızhan'a bağlı Beydilli boyunun oymaklarından bir tanesi. Beydilli boyunun yüzlerce Karacakurtlar seviyesinde oymağı vardır. Bu oymaklardan bu bölgede yaşayan Boynu İnceli ve Cerit Türkmenleriyle de Karacakurtlar kardeş aşirettir. Özellikle üçü. Bu konuda tarihi bilgiler de vardır. 1610'lu yıllara kadar Urfa Karacadağ bölgesinde yaşayan, daha sonra Anadolu işlerine belirli sebeplerle göç eden bir Türkmen oymağı. Bu bölgeye gelmemiz 1630'lu yılları buluyor. Mesela bölgemizde Çadırlı köyleri var ve Çadırlı köylerinin son okuduğumuz bilgilerle Karacakurt Türkmen köyü olduğunu öğreniyoruz. Ama yıllardır farklı bir boyutta bilinen bir köyümüz. Boztepe'ye bağlı Badıllı köyü var. Badıllı ismi Beydilli ile eş değerdedir. Beydilli, Badıllı, Bakdilli gibi anılan bir Türkmen boyunun ismi iken 24 büyük Türkmen boyundan, ama bölgemizde daha farklı lanse edilebiliyor. Onun yanındaki Yeni Doğanlı köyümüz farklı lanse edilebiliyor. Bunu söylerken ben ille oradaki insanlar bir yanlış yapılmış, onun peşinde gibi algılanmasın. Ama sonuçta insanların da geçmişleriyle ilgili tespitleri yapıp söylemek bizim de görevimiz. Ki onları söylerken de ötelemek anlamıyla söylemiyoruz zaten. Onlarla kucaklaşmak için söylüyoruz. Aynı soydan geldiğimizi söylemek için bunları söylüyoruz. Diğer taraftan şunu söyleyeyim. Dernek yapımız tüm siyasi partilere eşit mesafede. Biz orada işin kültürel boyutunda Karacakurt Türkmenleriyle, Türkmenlikle, Mucur ve Kırşehir'in kültürüyle ilgili programlar, etkinlikler yapma gayretindeyiz. Ve bunu zaman zaman bizi farklı siyasi görüşlerle lanse etmeye çalışanlar oluyor. Onun için söylüyoruz. Biz dernek içerisinde siyaset yapmıyoruz. Sonuçta herkesin bir siyasi fikri mutlaka vardır. Ama dernek çatısı altında biz bu işi yapmamaya gayret ediyoruz. Son seçimlerde de zaten derneğimizi neredeyse tüm siyasi partiler geldi, ziyaret ettiler. Misafirimiz oldular. Bir diğer konu da Karacakurtların bölgede yaşadığı Hacı Bektaş, Mucur, Kırşehir merkeze bağlı köylerde coğrafya isimlerini o bölgedeki insanlara aşiret ismiymiş gibi yakıştırmaları var. Özellikle bunu siyasiler daha çok yapıyor ve bunu da basın mensupları yazarken o şekilde yazıyor. Ve bu bizi rahatsız ediyor dernek olarak. İşte diyorlar ki Bucak aşireti,
Yağmurlu aşireti.
Yağmurlu aşireti, Karahıdır'ı farklı bir aşiret gibi göstermeye çalışıyorlar. Diğer Mucur'un belli bir bölgesinde ve Hacı Bektaş'a bağlı köyleri çöl köyleri diye nitelendiriyorlar. Bu nitelendirdikleri köylerin hepsi Karacakurt Türkmenlerinin yaşadığı köylerdir. Ve o bölgenin tek bir aşiret yapısında ismi vardır. Karacakurt Türkmenleri.